Merhaba arkadaşlar, ben Tayyar Ağa.
Ben de Berkay.
Bugün sizlerle kitli Hunger Games'in 20. bölümündeyiz. Kırılokçuları çektik altımıza, takımımızı yaptık. Videoyu çekeceğiz inşallah. <laughs>
<laughs> 4 kişi teamiz. İnolo 39 Efe yine bize.
Her zaman iki yerden gideceğiz. Bakacağız. Hadi bakalım.
Hadi başlayalım.
Son 10 saniye kılıç yapıp hemen halledeceğiz. Herkesi. <laughs> O 3 tane VIP var. 5 tane şey ya. Hadi bakalım.
Ortada bekleyin diyor da biz ortaya beklemiyoruz ki.
Okey, ben gidiyorum oğlum. Ya böyle lagı.
O iyi, altın kılıç buldum.
Boş çıktı lan chest. Oha! Diamond kılıç.
O zaman gitmeye hiç gerek yok kanka.
Hayır, sadece bende olursa ne olacak oğlum? Hadi her zaman yer. Hadi go go. Sen gidiyorsun zaten.
<laughs> Sizi mi bekleyeceğim?
Oo.
Kimse gitmemiş ki. Oo, demir kılıç buldum.
Çok güzel. Şuradaki şeyi de unutmayalım. Sen sağdan git, ben soldan her zaman. Oğlum çok pis kastın lan.
Aynen lan, iyi, ben tek bende değilmiş.
Şeyden, serverdan sanırım.
İyi lan, çok iyi şeyler buldum ha. Kırışırız artık.
Ne ki oğlum, ben başka bir şey gerekmiyor ki bana. Diamond şey olursa olur.
Yok, Diamond'la alakası yok ya. Halo, sen başka neye ihtiyacın var ki sanki?
<laughs> Diamond kılıcım var oğlum. Daha ne isteyeyim?
Oo, oo, oo. Furkan, Furkan, beni iyi izle.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Bir anda Diamond oldum da. 4 ve 2 Diamond.
Ne çıktı? Ne çıktı?
Diamond altlıkla Diamond şey işte.
Ne? Göğüslükse hayvan gibi olmuşsundur diyeceğim.
Yok, göğüslük değil ya, ayak. Ya pantolonla ayakkabı işte. Bir diyemedim gitti ana.
Vay şekiliz.
Şu bebeği besleyeyim. Spy Killer'mış lan o, bizde değil.
Hadi gel. Bizim takım tamam.
Şekil yaptık kardeş. Kesiyoruz mu şunu? Spy Killer'ı.
Spike'lar bizden lan. Zeyni de bizden. Abi herkes de team olduk. Tamam. Şunu besleyelim biraz.
Aynen.
Fakir.
Çöplerimi attım lan.
<laughs> Lan fakir çocuk seni. Şimdi ben çoğu kişi takım eklemem gerekiyor. Nimet. Zey.
Al sana. Ender Pearl attım.
Dur. Spy Killer. Team at Spy.
Tamam. Şimdi go go. Ya salla, bir şey olmaz.
Dur dur tamam. Lan adama sende kalmadı dur.
Hadi şu şeye gidelim ya hemen. Dun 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 dun. Burada hiç chest yok ya. Buraya niye gidiyorlar ki? Sen ne yapıyorsun orada güzelim?
Şurada biri var. Lan. Mal ya valla Zeyne bana vurdu ha. Şu an Furkan var ya görmeden sıkıyorum ha.
Berkay oku harcama o kadar.
Adamı gördüm.
Sakin ol.
Şurada adam gitti.
Aa orada. Oğlum bir adam o kadar odaklandık da hiç adamın hiçbir şeyi de yok. Öldü mü? Yok. Tamam boş ver Berkay, okum bitti la. Neyse hadi öldürelim ya. Siz var ya namus meselesi mi yaptın? Ne yaptın nasıl? Vuracağım onu.
Nerede lan? Nereye gitti ki?
Adam yakınımızda. Üstte. Burada bir yerlerde de nerede lan?
Aha gör.
Ağaçlarda lan.
Oğlum bende şey çok fena lag var. Aha düştü.
Vurma. Oğlum tek attım lan. Ben vurmamışım gerçi. Tamam.
Lan.
Gelin kral okçu var lan.
Spike'lere vurdum ya. Valla alışkın değilim ya.
Gelin gelin.
Dur yemek yemez.
Dun dun dun. Çok fazla kişi kalmamış zaten. Oo adama yazık oldu.
Aha şurada bir adam var. Oha diamond lan. Furkan al.
Nice. Oğlum patlattın mı eşyaları?
Ben atmadım ki son oku.
Patlamış eşyalar.
Atlamış lan.
Diamond bot patladı. Lanet olsun.
Dur ben şu altın elmayı yakınıma alayım da.
Neyse. Neyse hadi gidelim ya. Allah'ım yok.
Oğlum benim Ender Pearl'üm nerede? Ay besin ya, Ender Pearl'lerin hepsini adam atmış. Neyse ya.
Gel gel.
Hadi şu.
Takiptesiniz değil mi?
Evet. Enç yerine gidelim de onu bir bulalım.
Aynen ençeri lazım.
Yalnız ben de bazen fena map yüklenmiyor yani şu an göremiyorum bazı yerlere. Orada adamlar oluyor, adamları görüyorum.
Tamam sorun yok.
Yükleyeceğim mi bu Furkan ne? Ne diyor lan?
Evet yükleyeceğim.
Neyi?
Video ya abi, çıkarsa yükleyeceğim video. Yani inşallah öyle demek istiyorum.
Ha.
Başka ne demek istedim zaten ki.
Buradan da zaten verirsek cidden çok kötü olur. Domuzmuş lan. Yine bug'dan bir şey adam mı? Yok o da inek.
Mr. Knop'a giriyorum acaba.
Ne kadar?
Kanka bu arada bir tane daha şey var sanırım.
Ya üstte çabuk çabuk gel.
Dur yemek yiyelim bir ya.
Hızlı ol.
Şunu da alalım.
Ortada adamlar. Hızlı ol hızlı. Nerede lan bu? Ortaya gidiyor değil mi?
Furkan burada dinamitle yaptığımız şovu hatırlıyor musun?
<laughs> Çok başarılıydı ya.
O video yüklendi değil mi?
Yani, değil mi? Vallahi bilmiyorum hacı.
He yüklendi yüklendi, doğru, ben izlediydim.
Hiçbir fikrim yok. Dikkatli olun da düşmeyin. Şey de yok anasını satayım.
Aşağıda biri var. Bizim adam lan o.
Öldür adamı. Bizim adam nasıl gitsin oraya ya?
Hayır hayır yani. Çünkü vermiştik. Birisi yanımızda değil, adını hatırlayamadım.
At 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 at. At öldüm lan.
Ölmedi galiba. Kaçıyor kaçıyor. Lan! Lan! Su açıldı. Furkan gidiyordum o an.
<laughs> Şakacılar sizi.
Kim saldı lan bu suyu?
Burak Ozi diye biri geliyor.
Furkan Levent abi team.
Abi oğlum kaç kişi mi olacağız? Tamam lan sen de gel.
<laughs> Bugün güzel günümüz diyordu.
<laughs>
Herkes team aldı.
Abi herkes aldık.
Zeyna Tayyar. Taylan ne Tayyar? Nasılsın hocam?
Bunun yaşı büyük ya herhalde arkadaşım. Normalde hep abi abi dediğiniz için. <laughs> Ben aşağı atlıyorum ya.
Atlama ya bence.
Atlayak mı? Abi burada mı geçecek?
Evet.
Hadi şey yapalım ya. Avlayalım abi. Hadi gidelim buradan.
Burayı bizden mi?
Bizden de. Onlar.
Sabilen.
Abi len.
He len. Atladın mı sen aşağı?
Nereden gidiyorduk kanka? <laughs> Nereden gittiğimizi şaşırdım.
Atlayayım mı? İyi lan, suya denk getirdim ha.
Abi herkes bizden ya. Berkay ben de atlıyorum ölürsem.
Aa. Burada biri ölmüş. Demir kafalık bulundu.
Oo öldüm. Öldüm Berkay.
Enç basılmış. Gördüm.
Hadi.
Bak bak izle. Tum. Ölmedi lan.
Bir dakika ben şuradan bir şunları almam gerekiyor.
Aha redstone devresi buldum.
Oo. Aşağıda biri var lan.
Hendek kazmış bunu.
Oğlum aşağıda biri var.
Tren sürüyorlar. Tren yolunda biri var.
Ha nereden gidiyor ki oraya? Oğlum ne yapıyor lan?
Şuradan.
Kim atıyor onu?
Tren yolunu takip ediyorum kanka. Aa, adamı gördüm.
Tamam hallet onu. <laughs> Oğlum adam tren sürüyor ya.
Direkt topuklamaya başladı. Tren yolunun sonuna gidiyor adam.
Ha bilmiyorum ki tren yolunu ya. Sen hep orada oynuyordun ama. <laughs> Ben biraz toprak.
Lan öldüm lan öldüm. Ay evet. Ana.
O da ölmüş.
Ya hem ölüp hem adamı öldürmek nedir ya?
Berkay senin kafana ya. <laughs> Nasıl becerdin? Allah aşkına bir anlat.
Ok demek ki önüme falan çarp. Gel kanka itemlerimi al bari ya.
Abi.
Tren yoluna git.
Ya neyin var ki zaten ya. Salla.
Diamond.
Boş ver.
Genç basılmış kafalığım var bir de.
Boş ver be oğlum.
Ok var.
Berkay cidden yaptığın
Malım ya vallahi bak.
kabul et yani. Yeteneksiz çocuk. O arka plan müziği mükemmel kanka, mükemmel. Abi Mr. Kinep ben öldürmeye çalışıyordum, ölmüyor lan. Yok adam bulamıyorum.
Bizim diğer team nerede lan? Beklesem oğlum biraz diğer team.
Ya gelirler ya. Hmm.
Ben size Ench yerine götüreyim ya. Ench yerinin koordinatlarını ezberleyen var mıdır lan?
Koordinatta giden olduğunu sanmıyorum ya. Giden de zekası yani. Kılokşum var lan. Oğlum ölüyorum. <laughs> Berkay öldüm lan.
Kim sallıyor lan?
Öldüm. Adam fena vurdu. Gördüm.
Kim bu? My Kunep. Salla salla salla.
İpne. Uf çok iyi vurmam lazım onu. Avantaj bende.
Kaçtı içeri kaçtı. Dur bak.
İçeri nerede yer mi var abi orada?
Var var. Merkeze giden bir yer daha var. Adam içeri doğru meydana doğru kaçtı yani harbi bildiğin. Şu an adam hala koşuyor.
Allah Allah.
Pustu. Yeniden koşuyor.
Çok şaşırdım şu an.
Adam içeride.
Help yazayım bir dakika. Kaç dakika kaldı ya? 7 dakika kalmış abi. Dın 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 dın.
Zaten Starfly'la da takımdınız değil mi?
Aha.
Ana bizim Zeyna da var. Zeyna 3 kişi takımsınız zaten oğlum.
Hı hı. Gel buraya. Şunu al.
Oğlum adam bari benim eşyalarımı alsaydı lan. Fakir. Cidden mal gibi öldüm ya. Dar ya onun yolu.
He bence o adama çarptı, bir de sana ona çarpınca sen de öldün.
Olabilir.
Yani bence. Ya abi sadece bu adam mı var ya? Sadece bu adamı gösteriyor. Starfly'a var. Ay ay ay. Abi Mr. Öldürmeliyiz ya. Kral adam çünkü. Hani bilmiyorum ki abi, nereden bileyim. Ha bura ortaya gitmiyor mu lan? Su var mı burada? Atlayacağım abi.
Var var aşağıda da.
Atlıyorum.
Tutturur.
Oğlum çok büyükmüş lan, ben de heyecan yaşayacağız sanmıştım. Bu adam yakın yalnız yukarıda la. Ölebilirim Berkay. Bu senin eşyan mı la?
Evet o. Yok la ben buraya hiç gelmedim. Ya ilk başta geldim de. Lav var, dikkat et.
Ya biliyorsun tabii çocuğum.
Spike'ler ölecek mi? Furkan Levent diyoruz yayına.
Abi yukarıdan. Atıyorum şeyi. Düşmedi. Ne oluyor la?
Direkt savaşın ortasında kaldı lan, attım. Adam şeyde. Oyunu başladığımız yerde. Ok sallayacak. Make it kunep.
Oğlum adam şurada, hiç kimse saldırmıyor. Sadece ben saldırıyorum.
Ya şey ne yapsın Spike'ler? Adam kral okçu değil ki. Ve ölecek. Öldü.
Oo öldü. Abi adam şeyi koruduğu için yükseklik avantajını.
Yere indi. Arkandan koşuyor. Aa salla salla salla. Salla, az kaldı. Bir tane daha vur, ölecek. Öldü.
Pes etti adam zaten.
Neredesin? O adamın dinamiti varmış. Furkan istersen şey kurabilirsin. Tuzak. Vallahi bir giriş kapısına tuzak kur. Dinamitleri patlat.
Artık.
Adam enişliymiş yalnız demir şeyleri. Onları al.
Aynen.
Ok var bir de aşağıda, onu da alırsın.
Aldım onu. Almam mı?
Sonra seni benim yere götüreyim.
Aa, almamış. Ok önemli. Oğlum bu. Tam okları aldık. Spy Killer öldü. Airfan'la Crimson kaldı. Help yazalım bir. Ay 5 dakika var. Şimdi hangisini öldüreyim Berkay? Seç birini.
Bence öldürme, bekle.
Neden?
Sana çünkü benim eşyaları kaybettiğim yere götüreceğim seni. Onları al.
Team at Starfly. Ne oluyor lan?
Şurada mıydı ya?
Team at Star.
Aa, burada dinamit var lan.
Tamam. Şimdi Airfan 297. Gidiyorum Berkay.
Bir bekle ya, bir şey.
Baksana bir tipine. Tipli miymiş?
Furkan 2 dakika bir dur ya. Onu bir bulmam lazım. Orada diamondlar var ya. Onları al, bizimkine verirsin en azından. Sevindirirsin. Aa gel gel, buldum. Furkan.
He, Krim Faction'a bak.
Çıkıntılı cam vardı yani. Bizim gittiğimiz yerin sağ tarafında kalan.
He.
Onun orada tren yolu hemen.
Ya ne yapacağız?
Ya al onları.
Sen şu adamlara bakar mısın be?
Adı ne?
Crimson Falcon. Airfan'la team büyük ihtimal bunlar. Ya biz de team tuttuk anasını satayım da hiçbir şey yapmıyorlar ya.
Oğlum bunlar maden kazıyor lan. İki kişiler.
Ciddi misin sen?
Biri de diğeri de Airfan. Vallahi kazma falan yapmışlar ha.
Ciddi misin? Ne var üzerlerinde?
Birinin altın chestplate, sonra demir pantolon, demir ayakkabı, kafa deri.
Abi. Yavaş.
Diğeri de
Nerede kızıyorlar?
Airfan'da kafa demir, vücut demir, pantolon altın, ayakkabı deri.
Gördüm lan.
Aha. Ok yiyorlar şu anda. Kaçıyorlar.
<laughs> Abi bölümün adı Çılgın Madenciler.
<laughs> Vallahi burada şu an izleyeceksin ya. Saklandılar ha, pustular ikisi de.
<laughs> Ulan ya.
Birinin elinde ençli ok var. Yani bu büyük ihtimal ateş salıyor.
Liseliler ne yapmaya çalışıyor?
Bakıyor, yola bakıyor. Ok çekti, yola bakıyor. Şey ok. Furkan girme. Girirsen oklanacaksın.
Tamam bir şey olmaz abi. Ben oraya bir tane ok atsam.
Da dar yol işte. Benim gibi ölürsün yoksa sonra. Sağa döner dönmez.
Oo. <laughs> Liseliler sizi.
Kaçtılar kaçtılar. Furkan dikkat et, eline kılıcını al. Eline kılıcını al. Demir kılıcı var birinin. Gel dalıyor dalıyor dalıyor.
Öldü.
Helal helal. Diğeri de demir kılıç. Dal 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 dal.
Nice.
Ya alacak bir şey yok. Ok var alırsan.
Buraya nasıl aydınlatmışlar la bunu?
Abi bunlar ne yapmış la? Maden falan yapmıyormuş abi bunlar.
Baksana buraları nasıl kazmışlar yoksa? Niye kazmışlar?
Çılgın Madenciler kanka benim ismim. Unutma bak. <laughs>
Şurada da bir tane ok var. Adamla aynı şeymiş bak. Aa, yerde biri var.
Saçma mı o bizden şey ya. Oğlum ne yapmış la bunlar abi?
Starfly'mış.
Bunlar maden yapmış ama burada maden yok ki.
Ne bileyim kazmışlar ama.
Tamam. Ne yapıyoruz?
Vurma abi. Final savaşı.
Abi Starfly şey ya. Herkes köşesine geçsin.
Can yok diyor.
Herkes köşesine geçsin bakayım.
Ulan şu adama da bir şeyler ver oğlum. Deri üst, deri chest plate'le ne yap?
Abi ama o vampir. Öyle düşün.
De böyle düşün. Vampir sessiz harcar ki o. Demir kılıcı.
Şimdi ben ona saldıracağım hocam.
Can da oluyor 15 saniye. İyi ya, yine video çıktı.
<laughs>
21. bölümde görüşmek üzere.
Aynen. Herkes. Aa ben bunun taktiği çözdüm yalnız.
He, Furkan Hexit vardı bir de onu.
Hallederiz. Hadi.
Proje vardı ya.
Abi Starfly hile biliyor musun? Fark ettin mi bunu?
Evet adam şey aynı yerde doğunca vurmaya başladı direkt.
Abi ben ölüyorum lan direkt.
Tabii ok salla ok salla, ikisi de aynı yerde.
Hileye odaklanıyorum abi ben.
Helal helal, Zeyna kaldı, onu da al artık.
Zeyni acemi ya. Oo. Oo öldüm abi.
Uuu.
Ama en azından hileyle ölmedim. Yine hile. Her zaman hile abi. Her yerde hile. <laughs> Bunu da çok seviyorum ya.
Vallahi gördünüz yani hile olduğunu. Bir bölümün daha sonuna geldik işte.
Ama şeyi tebrik ediyorum. Ama şey yüzünden öldük.
Aynen aynen. O Zeynep'i tebrik ediyoruz.
Onun yaşı da büyük zaten. Hadi arkadaşlar görüşürüz 21. videoda.
Hoşça kalın.
İyi günler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.